Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökçe. Bugün sizinle dijital pazarlamaya nasıl başlanılır, nasıl öğrenilir onunla ilgili bir video paylaşacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Videoya başlamadan kısaca kendimden de bahsedeyim. Ben Gökçe, üç yılı aşkın süredir dijital pazarlama alanında çalışıyorum. Hem ajans hem de kurumsal marka tecrübem var. Şu anda da Londra'da Business Intelligence and Digital Marketing üzerine yüksek lisans yapıyorum. Burada da sizinle aslında hem yüksek lisans sürecimi hem Londra'daki maceralarımı, yer yer ders çalışma videoları, yer yer dijital pazarlama ile ilgili içeriklerimi paylaşıyorum. Eğer siz de daha fazla video izlemek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Her hafta düzenli olarak videolar paylaşıyorum çünkü. Şimdi başlayalım. Bundan yaklaşık bir ay önce dijital pazarlama ile ilgili başka bir video çekmiştim. İşte nedir, genel hatlarıyla nasıl öğrenilir? Bununla ilgili dijital pazarlamanın alt başlıkları, işte hangi alana yönelilmesi lazım, geleceği var mı gibi şeyleri konuşmuştuk. O videoyu da yine bırakırım açıklamalara ve yukarıya. Oradan yine izleyebilirsiniz. O videodan sonra bana bu konuyla ilgili çok soru gelmeye başladı. İşte nasıl öğrenebilirim, ücretsiz hangi kursları alabilirim, nereden öğrenebilirim, işte YouTube'dan mı, işte Udemy'den mi? Ben de o yüzden bunun bir ikincisini çekmeye karar verdim. Çünkü aslında ulaşabileceğiniz ücretsiz en otoriter kaynakları bulmanıza yardımcı olmak istiyorum. Böyle küçük bir liste var. Onu sizinle paylaşacağım ve ondan sonrasında aslında hem sertifikanız olacak hem ücretsiz bir şekilde öğrenebileceksiniz. Hem de otoriter, en otoriter kaynaktan öğreneceksiniz. Geçen videomda da bahsetmiştim. Dijital pazarlamayı işte YouTube'dan, Instagram'dan e, öğrenmeyin. <laughs> Bu videoyu şu an buradan izliyorsunuz ama o kaynakların güvenilir olduğunu düşünmüyorum. Hatta son videomdan sonra böyle dijital pazarlama ile ilgili Türkçe içeriklere baktım biraz. İşte neler var YouTube'da, insanlar neler çekmiş diye. Ve onlara <laughs> baktıktan sonra bu videoyu çekmeye karar verdim. Çünkü yani böyle şey yapmayı sevmem pek ama hani e, o videolara inanmayın. <laughs> Zaten çoğu da çok eski videolardı ve e, artık böyle üstünden seneler geçmiş. Daha güncel bilgiler değillerdi. Bazı videolarda da böyle şey gibiydi, böyle işte dijital pazarlamacı olun ve işte kendi işinizi kurun, işte çok para kazanın, işte müşteriler yağsın gibi bir sansasyon yaratılmış ve buna kesinlikle karşıyım. Ya da dijital pazarlamayı sadece sosyal medya pazarlaması olarak anlatan ve dijital pazarlama sadece buymuş gibi gösteren çok fazla kanal da var. Onlara da <laughs> karşıyım.
Yani şöyle ki sizin e, dijital pazarlamada e, işte okey başlıyorum diyorsunuz. İşte hiçbir şey <laughs> öğrenmeden, e, hiçbir iş tecrübeniz olmadan size güya müşteriler yağıyor ve o müşterilerden işte accountlarını yönetip sosyal medya reklamlarını yönetip çok e, iyi paralar kazanabiliyorsunuz. İşte kendi işinizin patronu olabiliyorsunuz gibi böyle saçma <laughs> videolar vardı. E, bunlara inanmayın, kanmayın. Yani kendi işinizi tabii ki de kurabilirsiniz ama belli bir bilgi birikiminiz olsun, tecrübeniz olsun. Ondan sonra müşteri isterseniz alabilirsiniz. Yani ister freelance çalışın, ister bir ajansta çalışın, ister kurumsal bir markada çalışın. Hepsinin farklı getirileri olacaktır size. E, zaten böyle videolara da baktığınızda e, önce size tavsiyem videoyu izlemeden önce e, o kişinin gidin bir LinkedIn'e bakın, ne yapmış, ne etmiş. Sadece LinkedIn'de bir founder yazısı olup işte kendi ajansını kurduysa o kişiden koşarak uzaklaşın. Çünkü yani böyle insanların her şeyi çok biliyormuş gibi videolar çekmesine ve yanlış bilgi yaymasına çok karşıyım. <laughs> Bu konuda biraz sinirlenmişim. Dijital pazarlama benim şey böyle hassas karnım. O yüzden böyle bu videoyu çekmeye karar verdim. Yoksa böyle daha günlük vloglarla <laughs> devam edecektim ama dedim ki Gökçe bu işe bir el atman lazım. Şey gibi de bir algı var işte sosyal medya hesapları yöneterek çok para kazanabilirsiniz gibi. Ama aslında şu an dijital pazarlamanın kollarına baktığımızda e, sosyal medya en az size kazanç sağlayacak kanallardan biri. Şu an özellikle hem S E O uzmanları hem P P C uzmanları Türkiye olsun yurt dışı olsun çok daha fazla e, aranan meslekler arasında. E, ve dijital pazarlama sadece sosyal medya yönetiminden ibaret değil. Hatta ben artık sosyal medya yönetimini dijital pazarlamadan da saymıyorum. Çok daha efor gerektiren, çok daha e, sizin vaktinizi e, alan, yedi yirmi dört çalışmanız gereken bir alan. Sosyal medya eğer bir e, kampanyanın, bir brandin sosyal medyasını yönetiyorsanız. O yüzden sosyal medya yöneticiliğine yönelmektense dijital pazarlamanın farklı kollarına yönelmenizi tavsiye ederim. Onun dışında işte sosyal medya reklamları olsun ya da işte Google Ads olsun, bunları okey ben başlıyorum deyip hiçbir şey bilmeden bir müşteri alıp yöneterek öğrenemezsiniz. Bu işin best practice'leri var. Bu işin belli adımları var. Öncelikle zaten bir dijital pazarlama nedir onu öğrenmeniz lazım. Bunları öğrenmeden hiçbir sertifikanız, bir bilginiz olmadan bu işe başlamayın. Bu işi e, otoriter kaynaklardan öğrenin. Yani ben her zaman kendi bildiğim şeyi paylaşırken bile çok çekinirken insanlar nasıl bu kadar böyle şeyler paylaşıyor şaşırıyorum açıkçası. O yüzden bugün size gerçekten güvenilir, zaten bu işi çıkaran <laughs> yerlerin e, kaynaklarını önereceğim.
Biraz fazla konuşmuş olabilirim başta. Bunları sizinle paylaşmak istedim çünkü çok fazla böyle yanlış bilgi var etrafta. O yüzden de bu videoyu ben de çekmeye karar verdim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Yine başka sorunuz varsa da yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Başlamadan önce Türkçe içerikle ilgili sorular da geldi. Yani Türkçe içerik tabii ki tüketebilirsiniz, görebilirsiniz. Ama hani Türkiye'de bile işte bir kurumsalda ya da ajansta çalışıyorsanız aslında accountlar İngilizce yönetiliyor. İşte siz bir şey olduğunda Google Support'la, işte Facebook'la İngilizce iletişime geçmek zorundasınız. Yani hiç olmazsa kendi alanınızdaki terimleri İngilizce öğrenmenizi, o alanda İngilizce içerikler tüketmenizi tavsiye ederim. Çünkü bildiğiniz, gördüğünüz üzere Türkçe güvenilir içerik çok az var. Yani ben çoğunlukla zaten ya Google'ın kendi bloğunu, newsletter'ını takip ediyorum ya güvendiğim kaynakları takip ediyorum. Türkçe, onları da yine paylaşacağım. Ya da LinkedIn'de daha çok böyle yabancı insanları takip ediyorum. Zaten bu alanda uzmanlaşmak istiyorsanız YouTube'u, işte Instagram'ı boş verin, gidin LinkedIn'e. LinkedIn'deki o işteki uzman insanları takip edin. O işle ilgili yeni işte ne olmuş, ne çıkmış, update'ler ne. Gidin Google'da çalışan insanları, Google'ın official kaynaklarını ya da bu işte çok tecrübeli insanları takip edin. Zaten en e, ilk ve doğru kaynak onlar olacaktır. O yüzden direkt birinci ağızdan öğrenmeniz için e, İngilizce içerikler tüketmeniz bence önemli. Hele ki eğer yurt dışında bir kariyer düşünüyorsanız. Şimdi e, kurslara gelelim. Bu video en basic, e, beginner e, seviyesindeki kursları içerecek. Eğer e, devamını isterseniz size intermediate seviyesi, bir üstü ve advanced seviye kursları da önerebilirim. Böyle ben en basic e, giriş seviye, işte genel e, mindset'i anlamak, genel olarak konsepti anlamak üzerine faydalanabileceğiniz kaynakları çıkarmaya çalıştım. İlki Google Digital Garage. Tabii ki yine ücretsiz bir kaynak. Zaten fark ettiyseniz e, reklamlar iki ana kampanyanın altında. Birincisi Google. Google'ın içinde farklı farklı reklam tipleri var. İkincisi de e, Meta, Facebook. Sosyal medya reklamlarının çoğu da orada dönüyor. E, yan olarak işte TikTok var, Twitter var.
e, Snapchat, Pinterest gibi farklı, işte LinkedIn gibi yine sosyal medya reklamları da var. Ama ilk iki öncelikle öğrenmeniz gereken taraf reklam tarafında e, Google ve e, Facebook ve bunlar da çok otoriter kaynaklar olduğu için dijital pazarlamanın kurucuları gibi düşünebilirsiniz ve onların kaynaklarını tüketebilirsiniz. E, o yüzden ilk kaynağımız Google Digital Garage. Şu yana böyle e, resmini koyacağım zaten. E, linklerini de yine aşağıda paylaşacağım, açıklamalarda bulabilirsiniz. E, bu tamamen ücretsiz bir kurs ve genel olarak dijital pazarlama nedir, konseptler nedir, e, dijital pazarlamayla neler yapabilirsiniz, S E O nedir gibi böyle farklı genel konseptlerin anlatıldığı, size çok güzel bir içgörü sağlayacak, aynı zamanda sertifikalı bir e, kurs. Yani bu kursu tamamlayıp sınavını e, yapıp sertifikanızı alabilirsiniz. O çok zor sınavlar değil. Rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Eğer kalırsanız yirmi dört saat sonrasında tekrardan e, sınavı alabiliyorsunuz. E, yani sınavı yaparken kendi notlarınıza da bakabilirsiniz. İlla böyle her şeyi ezberlemenize, böyle Ö S S gibi çalışmanıza <laughs> gerek yok. E, zaten hani bunlar genel öğrenmeniz için ve sonrasında onları uygulayabilmeniz için böyle basic aşamalar. Yani bu Google Digital Garage e, başlangıç seviye için e, çok güzel bir adım. Şimdi öncelikle genel kurslardan bahsediyorum. Sonrasında biraz daha böyle spesifik alanlarla ilgili kurslara değineceğim. Bir diğeri HubSpot Akademi'nin kursu. Yine linkini bırakıyorum aşağıya. Şu yandan da görebilirsiniz. Burada e-mail marketing, inbound marketing, content marketing, S E O ile ilgili böyle farklı e, genel dijital pazarlamanın alt kolları dediğimiz konseptleri görüp çalışabilirsiniz. Sertifikasını yine alabilirsiniz. E, maalesef ki HubSpot İngilizce ama Google'ı Türkçe'ye çevirebiliyorsunuz bu arada. Ama benim tavsiyem hani onu İngilizce e, tüketmeye çalışmanız. Yani ben hatırlıyorum böyle üniversiteden ilk mezun olduğumda ilk Google Analytics'in kursunu almıştım. Ve böyle hani İngilizce altyazısını açtım ve izledim. Hani bazı şeyleri bilmiyorsam işte Translate'ten çevirmiştim zamanında. O yüzden de korkmayın. Siz ona aşina ola ola öğreneceksiniz zaten. HubSpot'ta da yine çok güzel böyle kurslar var. Zaten HubSpot'ta sektörün yine en iyi tool'larından biri dijital pazarlama için size bütünleşik bir e, suite sunuyor ve içinde işte e-mail marketing'den tutun da farklı farklı araçları var. O yüzden HubSpot'ta güvenilir kaynaklardan biri. SEMrush Akademi. Bu da yine başlangıç seviye dostu bir e, kurs. Burada da yine Content Marketing, S E O, e, P P C, işte reklamlar gibi farklı dijital pazarlama alt başlıklarını öğrenebilirsiniz. Yine burada da sertifika alabiliyorsunuz kursu bitirdikten sonra. Bu sertifikaları da hem C V'nize hem LinkedIn profilinize ekleyin. Bu sizin o konuyu bildiğinizi gösteren çok güzel bir kanıt. Ee, yani zaten Türkiye'de böyle çok fazla dijital pazarlama bölümü yok üniversitelerde. O yüzden sizin bilginizi gösterebileceğiniz en iyi şey bu sertifikalar. Bunlar gerçekten önemli. Hele ki yurt dışı düşünüyorsanız özellikle Google'ın sertifikaları, işte Meta'nın sertifikaları çok çok daha önemli. Gerçekten buna bakıyorlar. Yani işte sertifika deyip geçmiyorlar. Genel olarak bahsedebileceğim bir diğeri ise LinkedIn Learning. E, bu da premium hesap alırsanız sanırım e, kullanabileceğiniz bir modül. Ama eğer üniversite öğrencisiyseniz çoğunlukla üniversiteler öğrencilere bunu offer ediyor. Siz de oradan farklı çeşitteki istediğiniz alandaki genel dijital pazarlama olur, S E O olur, P P C olur, e-mail olur. E, istediğiniz e, kursu alıp yine sertifikalı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Şimdi bir diğeri aslında Google Analytics. E, Google Analytics'i öğrenmeniz e, çok önemli. Yani e, bu dijital pazarlama kurslarını aldıktan sonra herhangi bir spesifik alana yönelmeden önce Analytics almanızı öneriyorum. Bu video akışı sırasında kursları alabilirsiniz. Genel olarak e, dijital pazarlama konseptini anladıktan sonra e, Google Analytics kursunu almanızı tavsiye ederim. Çünkü e, aslında web sitenizdeki tüm kullanıcı hareketleri, kullanıcı edinme, satış gibi metrikleri inceleyebileceğiniz, tüm performansı ölçümleyebileceğiniz yer Google Analytics. Eski ismi Google Universal Analytics'ti. Şimdi Google Analytics dört oldu. Güncellendi. Google Analytics dört kursunu alıp sertifikasını edinebilirsiniz. Gayet güzel bir şekilde zaten Google'ın kendi kaynağı birinci ağızdan size e, öğretiyor ve sertifika da veriyor. O yüzden bunu şiddetle tavsiye ediyorum. Analytics'i bitirdikten sonra da biraz daha reklam tarafında birkaç kurs önermek istiyorum. İlki tabii ki başta da bahsettiğim e, Meta, e, Facebook'un Blueprint kursu. Burada iki tane kurs var. E, onları öncelikle almanızı tavsiye ederim. Biri Media Planning, biri Media Buying diye geçiyor. Ama bir tanesinin ismi performans pazarlama uzmanlığı olarak değişecek bu ay içinde. O yüzden o iki kursu almanızı tavsiye ederim. Yine isimlerini açıklamaya linkleriyle beraber bırakacağım. Şu anda da görebilirsiniz. Burada da aslında Facebook, sosyal medya reklamlarını nasıl doğru bir şekilde kurabileceğinizi ve planlayabileceğinizi size gösteriyor. Sonrasında da yine sınava girerek sertifika alabiliyorsunuz. Gelelim Google'ın kendi Google Ads reklamlarına. Yine Google Skillshop üzerinden Google Ads sertifikalarını alabilirsiniz. Yine açıklamalara linkini bırakıyorum. Yanda da gördüğünüz üzere Google'ın farklı sertifika programları var. Farklı reklam kampanya tipleri için. Benim tavsiyem ilk olarak Google Search kampanyasıyla başlamanız. Ondan sonra da Performance Max ile ilgili kursu alabilirsiniz. Yine linklerini aşağıya bırakacağım. Buradaki aslında tüm sertifikasyonları bitirdiğinizde gerçekten çok güzel bir bilgi birikimine sahip olacaksınız. Ve kendinize olan e, güveniniz de artacaktır. E, daha işinizde bunu uygulayabileceksiniz. Zaten bunları aldıktan sonra hani ben biliyorum, hani bunu öğrenmeye niyetliyim, işte hani e, teorisini öğrendim, şimdi pratikte de uygulayabileceğim seviyesine geliyorsunuz aslında. E, ve böylelikle iş bulmanız da çok daha kolay oluyor. Bir diğeri SEMrush'ın e, P P C Fundamentals adı altında bir kursu var. Yine e, linkini aşağıya bırakıyorum. Aslında basic seviye e, size P P C reklamlarını anlatan bir kurs. Bunu da yine belki eğer daha giriş seviyesindeyseniz Facebook Blueprint ve Google Ads reklamları kurslarını almadan önce bu kursa bakabilirsiniz. Ama genel bir bilginiz varsa bunu atlayıp direkt Google ve Facebook'la devam edebilirsiniz. Bir diğeri WordStream'in P P C University adı altında bir sayfası var ve burada farklı farklı kanallar için mini kursları var. Bunlar biraz daha böyle yazı formatında ve bildiğimiz üzere sertifikası yok. Ama hani elinizde bir kaynak bulunmasını isterseniz yine buna da bakabilirsiniz. Ee, S E O konusunda ben Z E O'da çalıştığım için çok fazla onun içeriklerini tükettim. İşte arkadaşlarım sağ olsun, onlar sayesinde bilgi birikimine sahip oldum. Yine S E O konusunda Z E O Agency'nin blogunu, YouTube kanalını takip edebilirsiniz. Yine podcastlerini de takip edebilirsiniz. Ee, ama özellikle şunu önerebilirim. Dönem dönem bootcamp'ler yapıyor Z E O ve S E O konusunda sizi ücretsiz bir şekilde eğitiyor. Hatta eğer eğitimi başarıyla sonuçlandırırsanız sanırım iş seçeneği de oluyor hatta. Ona kesinlikle bakın derim. Eğer bu konuda uzmanlaşmak istiyorsanız zaten Z E O'daki danışmanlar sizin için en güvenilir kaynaklardan biri olacaktır. Onun dışında Search Console'da yine S E O konusunda öğrenmenizi tavsiye ederim.
Bununla ilgili kaynaklara bakabilirsiniz. Yine ben açıklamalara linkini bırakacağım. Ee, videoyu çok uzatmak istemiyorum. Son olarak yurt dışında geçerliliği olan iki tane sertifikadan bahsetmek istiyorum. Bunlar maalesef ki ücretli sertifikalar. Ee, hani böyle eğer bu konuyla ilgili hiçbir üniversite bitirmediyseniz, hiç tecrübeniz yoksa belki bakabilirsiniz ama hani eğer tecrübeniz varsa ve bahsettiğim diğer sertifikalar sahipseniz belki ikinci plana atılabilir. Zaten Google'un sertifikaları da çok geçerliliği olan sertifikalar. Ama yine de bunu da paylaşmak istedim sizinle. Birincisi D M I, Digital Marketing Institute'un Digital Marketing kursu. Yine bu da çok güzel bir şekilde hazırlanmış. Size tüm dijital pazarlama alt başlıklarını detaylıca anlatan sertifikalı bir program. İkincisi de C M I. Yine burada da dijital pazarlama ile ilgili sertifika alıp bilginizi daha global bir şekilde kanıtlayabilirsiniz. Ama bunlar hani optional, yine de ben sizinle paylaşmak istedim. Videom böyleydi. Yine biraz da aslında uzmanlaşacağınız alanı ilk dijital pazarlama kurslarını izledikten sonra karar verebilirsiniz. Çünkü dijital pazarlama da çok büyük bir alan. Ya tabii ki generalist de olabilirsiniz ama eğer bir ajansta çalışacaksanız daha çok bir alana odaklanmanız e, gerekebiliyor. İşte S E O olsun, P P C olsun. Ama genelde işte bir markada çalışacaksanız dijital pazarlama başlığı altında çok farklı yerlerde dokunabiliyorsunuz. Öncelikli olarak tabii ki e, bunu genel hatlarıyla öğrenmeniz. Sonrasında eğer uzmanlaşmak istiyorsanız bir alana uzmanlaşabilirsiniz. Ya da generalist olarak da e, kalabilirsiniz. Bu konu tartışmalı. <laughs> E, bununla ilgili bir podcast'imiz var Barış'la. E, onu da yine yukarıya bırakırım. Daha fazla şey bu konuda öğrenmek, dinlemek isterseniz. Biraz daha kendi kariyer yolculuklarımızdan bahsetmiştik. O zamanlar tabii üstünden bayağı sene geçti. Onun da e, yine güncel bir versiyonunu çekebiliriz. Yani dijital pazarlama ile ilgili merak ettiğiniz şeyler varsa e, onları da benimle paylaşabilirsiniz. Bu konuda uzman birçok arkadaşım, tanıdığım var. E, onları da davet ederim kanalıma. Onlara da sorular sorarım. E, onlarla da konuşabiliriz. Güvenilir kaynakları takip etmeye özen gösterin. E, gerçekten kim paylaşıyor bunu, kim konuşuyor diye açıp bir bakın. E, ne yapmış bu zamana kadar diye. E, bu önemli, bilgi kirliliği olmaması açısından. E, ben yani böyle şey istemiyorum yani hani biraz daha belki bu mükemmeliyetçiliğimden geliyordur ama böyle gelişigüzel e, öğrenip böyle bir şeyleri Unprofessional bir şekilde hizmet verilmesine karşıyım. E, o yüzden işimizde profesyonel olmak önemli. Sizinle bunları paylaşmak istedim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenirseniz, yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Eğer e, yorum yapar ve beğenirseniz videomu daha fazla kişiye ulaştırabiliriz. Böylelikle daha fazla kişi doğru bilgiden yararlanabilir. Yine sizin de e, benimle paylaşmak istediğiniz bilgiler varsa benimle yorumlarda paylaşabilirsiniz. Çok mutlu olurum. E, ben de sizden öğrenirim tabii ki. Bunun ikinci adımını intermediate kursları da paylaşmamı istiyorsanız onun için de ayrı bir video çekebilirim. E, teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.